Herkese merhaba dostlar. Biliyorsunuz ki geçenlerde yapay zeka çipleriyle ilgili bir video gelecekti. Ee, bu videonun içerisinde işte biraz Nvidia'dan bahsedecektik, biraz C U D A'dan bahsedecektik. Ee, biraz da bu yapay zeka çiplerinin nereye dayandığını anlatacaktık. Fakat bu video gelmedi. Neden gelmedi diyeceksiniz. Çünkü ben o gün kafamda şunu düşündüm. Ya biz şimdi bunları anlatıyoruz anlatmasına ama e, bunları üretme noktasına geldiğimizde çok zayıfız. Yani, yani bizim ülkemizin genelinde bu şekilde olan bir durum. Ee, onun için bundan önceki devrimde, yani kişisel bilgisayar devriminde e, yaşamış olduğumuz geçişten nasıl bir miza aldık? Ee, ekonomimiz sürekli olarak sarsıldı. Sürekli olarak krizlerden geçtik. Çünkü biz bunların hiçbirisini üretemedik. Üretemediğimizden kaynaklı büyük şirketler, o yabancı şirketlerin, genelde de batılı şirketlerin e, temeli olan şirketlerden bahsediyorum. Onlar dünya ekonomisinin yeni sahipleri oldular. Şimdi yeni bir geçiş yaşıyoruz. Bunun birileri farkında, birileri değil. yüzde doksan da dünya şu anda bunun farkında değil. Çünkü olsa önlemler alırdı. Fakat kimsenin umurunda değil. Ee, bu konuda ben şöyle bir şey düşündüm. Diyorum ki şimdi bizi takip eden bir sürü insan var. Mühendisler var, ticaretle uğraşanlar var, teknikerler var. Ee, yani bir sürü arkadaşımız var, dostumuz var, müşterimiz var. Ee, onlarla birlikte bir araya gelelim. Ee, bu konuyla ilgili ilgili olan arkadaşlar da bana D M'den ulaşsınlar ya da telefon numaramı zaten ilanlarda görüyorsunuz hep. Ulaşsınlar, bir araya gelelim e, ve bununla ilgili ülkemiz için neler yapabiliriz bunu düşünelim. E, benim bir fikrim var. E, bu fikirden önce şunu söyleyeyim. Önceki yaşamış olduğumuz e, geçişte neler olmuştu? Yani bin dokuz yüz seksen dört yılında Apple ilk kişisel bilgisayarı tanıttı. Daha sonrasında şirketler daha fazla çip üretmeye başladılar. Ee, insanlar daha fazla bu sektöre doğru yöneldiler ve sonrasında çipi üreten şirket, yani T S M C başta olmak üzere Intel gibi şirketler bu çipleri ürettiler ve insanlara kişisel bilgisayarları sattılar. Ve sektörde şöyle bir durum oluştu. Artık her şey bilgisayarlar üzere işler hale geldi. Önceki geçişte böyle olmuştu. Fakat şimdi buraya kadar her şey güzel gözüküyor değil mi? Yani neticede parasını veriyorsun, alıyorsun, bir sistem kurulmuş falan. Ama bu işin arkasında şöyle bir şey oldu. O üretilen çipler daha sonrasında savaş uçaklarında, tanklarda, ondan sonracığıma e, ülkelerin verilerinin çalınması için gerekli olan sistemlerde, serverlarda ve sunucularda da kullanıldı.
Yani birinci geçişte biz aslında çok şey kaybettik ama ne oldu? İnsanlar hayatlarının daha kolay hale gelmesinden kaynaklı bunu hiçbir şekilde sezimlemediler. Şimdi ikinci bir geçiş geliyor. Yapay zeka. Şimdi ne olacak? Benim düşüncem şu şekilde. Bence öncelikle bize o robotların kahve taşıyacağını, o robotların işletmelerde çalışacağını, işimizi daha kolay hale getireceğini söyleyerek satacaklar. Daha sonrasında bundan elli altmış yıl sonra, belki daha da kısa sürede, ben elli altmış yıla kalacağını düşünmüyorum. O robotlara hafif ve ağır makinalıları tutturmayı öğrenecekler. O robotlara nişan almayı öğretecekler. O robotlara dünyanın coğrafi yapısını çok güzel bir şekilde ölçmeyi, bir insan beyni gibi, tıpkı bir asker gibi nasıl çalışacağını öğretecekler ve daha sonrasında yine birilerinin canı yanacak, yine birileri bu durumdan nemalanacak ve olan bilinçli, bilinçsiz her türlü dini, dili, ırkı fark etmeksizin insan olacak. E, geçtiğimiz dönemde bize çok fazla zarar gelmişti. O geçiş döneminden bahsediyorum. seksenlerden şimdiye kadar olan süreçten bahsediyorum. E şimdi ikinci geçiş geliyor. E bu treni kaçırmayalım. Onun için ben artık e, bir şeyler anlatmaktan çıkıp bir şeyler üretmemiz gerektiği noktasında fikirlerim var. E, benimle konuşmak isteyen arkadaşlarımızı, abilerimizi, ablalarımızı, dostlarımızı da bekliyorum. Bana ulaşsınlar. E, numaram belli. D M'den de yazabilirler. Lütfen bu konuda biraz e, ilgili olan arkadaşlar bana ulaşsınlar. Belki bir yerde bir buluşma düzenleriz, konuşuruz. Bunun üzerine ne yapabiliriz? Elimizi nasıl taşın altına koyarız? Bunu bir düşünelim, olur mu? Durum bu şekilde. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.